Bahçenizdeki hep aynı salatalık ve domateslerden sıkıldınız mı hiç? Komşularınızın bu da ne böyle diye hayretle durup sorduğu, hatta biraz da kıskandığı bir şeyler yetiştirmeyi hiç arzuladınız mı? Eğer cevabınız evetse doğru adrestesiniz. Bugün yenilebilir acayip bitkilerin dünyasına bir yolculuğa çıkacağız. Size adeta bir bilim kurgu filminden fırlamış ya da modern sanat müzesinde sergilenen bir eser gibi duran beş inanılmaz sebze tanıtacağım. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Tüm bunları kendi bahçenizde kolaylıkla yetiştirebilirsiniz. Şaşırmaya hazır olun çünkü bu videodan sonra bahçeniz asla eskisi gibi olmayacak. Aslında bahçecilikte sıra dışı olan bu ilgi sadece bir moda akımı değil. Bu bitki çeşitliliğinin bir istisna değil, kural olduğu o eski zamanlara bir dönüş. Bu garip sebzelerin birçoğu aslında unutulmuş eski çeşitler veya uzak diyarlardan yeni yeni amatör bahçıvanların erişimine açılan egzotik bitkiler. Burada amaç profesyonel bir ziraat mühendisi olmak değil. Önemli olan yeni şeyler keşfetmenin ve denemenin getirdiği o eşsiz haz. Öyleyse klasik düşünceleri bir kenara bırakın. Hadi gelin, pencerenizin hemen altında ne gibi yenilebilir harikalar yetiştirebileceğinizi keşfedelim. Top beş listemizin ilk sırasında Modern Sanat Müzesi'nden bir sergi parçası gibi duran gerçek bir ıslah harikası var. Romanesco karnabahar. Sadece ona bir bakın. Bu bir sebze değil, resmen bir sanat eseri. Şekli mi? Kusursuz, büyüleyici bir spiral şeklinde açık yeşilden sarıya çalan renkte. Bir sürü küçük piramitten ya da kuleciklerden oluşuyor. Ve bu kuleciklerin her biri de kendine has bir şekilde o büyük karnabaharın sarmal yapısının küçültülmüş birer kopyası gibi. Bilim insanları bu yapıya fraktal diyor. Daha basit bir ifadeyle bu doğanın ta kendisi tarafından yaratılmış yaşayan bir matematik eseri. Sanki dahi bir mimar ya da başka bir dünyadan gelen bir sanatçı tarafından tasarlanmış gibi duruyor. Peki ya lezzeti? Sadece güzel mi yani? Kesinlikle hayır. Romanesco'nun tadı meşhur akrabaları brokoli ve karnabahardan çok daha narin. O hafif karnabahar acılığı onda yok. Tadı kremamsı ve hafif fındıksı olarak tanımlanır, gerçekten çok zarif. Üstelik pişirildiğinde o fantastik formunu da harika bir şekilde korur. Fırında pişirebilir, haşlayabilir, salatalara ekleyebilirsiniz. Yemekleriniz sanki lüks bir restorandan çıkmış gibi görünecek. Bu arada Romanesco'yu yetiştirmek de sıradan karnabahardan daha zor değil. Bu sadece bir sebze değil, bahçenizde kesinlikle hayranlık uyandıracak gerçek bir sanat eseri. Şimdi bir mücevherle karıştırılabilecek kadar göz alıcı bir sebzeye geçelim. Karşınızda cam mısır ya da orijinal adıyla Glass Gem. Bu adı boşuna taşımıyor. Bir mısır koçanı hayal edin ama alıştığımız sarı taneler yerine üzeri gökkuşağının tüm renklerinde yarı saydam, pırıl pırıl incilerle dolu.
Yakut kırmızısı, safir mavisi, zümrüt yeşili ve ametist moru tonları hepsi bir arada. Böyle bir koçanın üzerine güneş ışığı düştüğünde gerçek bir hazine gibi parıldıyor. Sanki bir çiftçi değil de usta bir kuyumcu tarafından yaratılmış gibi. Bu mısırın da kendi şaşırtıcı bir hikayesi var. Onu Oklahoma'lı bir çiftçi olan Carl Barnes yetiştirmiş. Ekim alanlarında alışılmadık renkli taneler fark etmiş ve en güzellerini seçip melezlemek için yıllarını harcamış. İşte bu canlı gökkuşağı böyle doğmuş. Peki asıl soru şu, bu mısır yenir mi? Evet yenir. Ancak haşlamaya alıştığımız tatlı mısır türünden değil, Glass Gem, sert taneli mısır çeşitlerinden. Taneleri patlamış mısır yapmak için ideal ki bu arada patlattığınızda normal beyaz renkli oluyor. Ayrıca ondan çok güzel un da yapılıyor. Ama onu yemeyi düşünmeseniz bile bu koçanların mutfağınızda nasıl bir dekor olarak duracağını ya da arkadaşlarınıza nasıl harika bir hediye olacağını bir düşünün. Bu sadece bir ürün değil, gerçek bir mucize. Şimdi sizi hem çocukları hem de yetişkinleri büyüleyecek, gerçekten minyatür ve büyüleyici bir bitkiyle tanıştıralım. Karşınızda Melothria, halk arasında ise sevimliliğiyle karpuz salatalık veya fare kavunu olarak biliniyor. Hayal edin. İncecik bir sarmaşığın üzerinde iri bir üzüm tanesi büyüklüğünde onlarca minik meyve sallanıyor. Her biri açık yeşil zemin üzerine karakteristik koyu yeşil çizgileriyle olgun bir karpuzun birebir minyatür kopyası gibi duruyor. Gerçekten inanılmaz sevimli ve eğlenceli bir görüntü. İnsanın hemen elini alıp yakından inceleyesi geliyor. Ancak asıl sürpriz onu tatmaya karar verdiğinizde sizi bekliyor. Dışarıdan bakıldığında beyniniz tatlı, şekerli bir karpuz tadı bekler. Ama aslında karşılaştığınız şey ferahlatıcı, çıtır çıtır bir salatalık tadı. Üstelik sıradan bir salatalık da değil, ona limonumsu, parlak bir narenciye ekşiliği eşlik ediyor. İşte Melothria'nın asıl cazibesi de bu. Görünüşü ve tadı arasındaki bu şaşırtıcı zıtlık. Bu bitki hem çok dayanıklı hem de inanılmaz derecede verimli. Sarmaşıkları hızla destekleri sarar, adeta bu yenilebilir incilerle süslü yemyeşil bir duvar oluşturur. Onları doğrudan bahçeden taze taze yiyebilir. Salatalara hem lezzet hem de çıtırlık katmak için kullanabilir. Hatta turşusunu kurabilirsiniz. Kavanozda duruşları ise tek kelimeyle fantastik. Bahçenize biraz neşe katmak ve herkesi bu sıra dışı atıştırmalıkla şaşırtmak için ideal bir sebze. Sıradaki maddemiz en sıradan görünümün bile altında inanılmaz bir lezzet saklayabildiğini kanıtlıyor. Karşınızda iskorsone. Halk arasında ona sıkça kara kök ya da tatlı kök deniyor. Peki neden mi? İşte nedeni. Dışarıdan bakıldığında bu bitki hiç de etkileyici değil. Toprağın üzerinde dar yapraklı, sıradan bir otu andıran, pek de göze çarpmayan bir çalı şeklinde büyür.
Ama asıl olay toprağın altında. Orada tamamı siyah, pürüzlü bir kabukla kaplı, uzun ve ince bir kök gizlenir. Görüntüsü açıkçası pek de iştah açıcı değil. Sanki kirli yaşlı bir ağaç kökü ya da yanmış bir ağaç kabuğu parçasını andırıyor. Hatta bazıları onu sadece daha büyük ve daha siyah olan bir kara hindiba köküne benzetir. Ama sakın peşin hüküm vermeyin. Gerçek hazine içinde saklı. İskorsoneyi o koyu renk kabuğundan soyduğunuzda karşınıza süt beyazı, pamuk gibi narin bir iç doku çıkar. İşte asıl büyü de burada başlıyor. İskorsone'nin tadı ise bambaşka bir dünya. Kremamsı, fındığımsı, hafif tatlı, ince bir vanilya notasıyla zenginleşmiş, hatta hafif bir istiridye tadını bile andıran eşsiz bir aromaya sahip. Bu sebze Avrupa'da oldukça popüler. Özellikle de İtalya'da gerçek bir gurme lezzeti olarak kabul ediliyor. Püresi yapılıyor, çorbalara katılıyor, peynir ve tereyağı ile fırınlanıyor. İskorsone sadece sıradan bir sebze değil, komşularınız için gerçek bir gastronomik şölen sunuyor. Böylesine sıradan görünen bir kökten bu denli bir lezzet çıkabileceğine asla inanamayacaklar. Bugünkü top beş listemizi tamamlayan bitki ise adeta Jurassic Park'tan bahçenize ışınlanmış gibi görünen bir bitki. Bu Strauss eğreltiotu, daha doğrusu kemanbaşı veya fiddlehead olarak bilinen genç sürgünleri. Erken ilkbaharı hayal edin. Topraktan genç, parlak yeşil eğreltiotu sürgünleri çıkmaya başlar. Ama doğrudan yukarı doğru büyümezler. Uçları sıkıca, adeta bir keman başını veya cello sapını andıran kusursuz bir spiral şeklinde kıvrılmıştır. Bu görüntü fantastiktir. Sanki küçük yeşil uzaylılar gibi dururlar. Ancak en şaşırtıcı olanı bu keman başlarının yenilebilir olması ve özellikle Kanada ve A B D olmak üzere birçok ülkede gerçek bir bahar lezzeti olarak kabul edilmesidir. Bunları henüz tamamen yaprağa dönüşmeden çok kısa bir süre içinde toplamak gerekir. Tadı kuşkonmaz, taze fasulye ve enginar arası bir yerde gibidir. Hafif fındıksı, ormanlık bir art lezzetle. Elbette bunları çiğ yemek mümkün değil. Mutlaka ısıl işlemden geçirilmelidirler. Genellikle haşlanır veya buharda pişirilir, ardından tereyağında sarımsakla kavrulur. Bu sadece bir yemek değil, baharın, vahşi doğanın gerçek tadı. Strauss eğreltiotu yetiştirerek bahçenize sadece gölge katmakla kalmaz, aynı zamanda çoğu insanın sadece resimlerde gördüğü bir yemekle herkesi şaşırtma fırsatı bulursunuz.
Peki tüm bu sebzeleri bir araya getiren ne? Sadece sıra dışı görünümleri değil. Bu adeta bir mucizeye dokunma fırsatı. Bir düşünün, bahçenizden Romanesco brokoliyi kestiğinizde elinizde yenebilir bir matematik eseri, matematiğin adeta hayat bulduğu canlı bir fraktal tutuyorsunuz. Cam mısırın koçanını soyarken karşınızda sadece bir yiyecek değil, doğanın bizzat yarattığı, paha biçilmez taşlara benzeyen bir görsel şölen beliriyor. Sıradan bir dala benzeyen siyah bir kökü topraktan çıkardığınızda aslında lüks restoranlarda servis edilen eşsiz bir lezzeti keşfediyorsunuz. İşte asıl vay be dedirten nokta da tam olarak bu. Bahçeniz artık sadece bir bahçe olmaktan çıkıyor. O bir sanat galerisine, bir lezzet laboratuvarına ve komşularınızla aranızda hayranlık uyandıran sohbetlere dönüşüyor. Bu bitkileri yetiştirmek alışılagelmiş şeylere olan bakış açınızı kökten değiştiriyor. Bugün sebzelerin dünyasının düşündüğümüzden çok daha geniş ve şaşırtıcı olduğunu gördük. Matematiksel brokoliden mücevher taneli mısıra kadar doğa keşfedilmeyi bekleyen sürprizlerle dolu. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ilginizi çektiyse ve bu tür sıra dışı derlemelerin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve yeni şaşırtıcı keşifleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Bu sebzelerden hangisini bahçenizde en çok yetiştirmek isterdiniz? Ya da belki zaten benzer bir şeyler yetiştirmişsinizdir. Deneyimlerinizi ve izlenimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.